Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi pijamalıyım. Gördüğünüz gibi burada Minecraft oynayacağız arkadaşlarımla beraber. Ben gün dünyaya girdim diye Deniz, Toprak, Ali birlikte oynayacağız.
Evet. Şimdi hangi biyoma gideceğiz? Hangi biyom? Selim bu arada karakterimi sevdin mi?
Kimin karakterini?
Oğlum anladım.
Ben sizin patronunuzum. Karakterime bakın.
Söyleyeyim mi? Selim sandığa bakıyordu. Ben bir şey mi alıyor diye kontrol ettim sadece. Selim, karakterim iyi mi? Karakterim iyiyse yorumlara yazsınlar.
Dur bir. Karakteri iyi mi? Deniz'in karakteri iyi mi yorumlarda? Abi bir çekilin önünden ya. Kameraya el sallayacağım.
Benim karakterim iyi mi?
Durun bir el sallayamıyorum yemin ediyorum. Abi ne olursunuz bir çekilin abi bak. Ya bak çekilin, kaydı durduracağım. Yemin ediyorum kaydı durduracağım.
Tamam tamam, çekilme çekilme.
Allah Allah ya. Heh.
Şimdi nereye gideceğiz?
Merhabalar. He, tamam.
Elime bakın. Vay. Selim sandıktan bir şey aldı.
Almadım. <laughs> Tamam ya.
Bunu aldın. Eksik. Bir kalkan eksik.
Bende yok, yemin ediyorum ki bende yok. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bende yok. Arkadaşlar yorumlara belirtin. Bakın bende yok.
Tamam bakma baktım bana.
Bende yok. Envanterime bakın arkadaşlar. Envanterime bakın. Bende yok. Toprak almıştır. Bende yok. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben
Toprak nerede? Toprak nerede? Oğlum ben yukarı katta bir şeyler bakıyorum.
sende kalkan var mı?
Yok.
Kimde?
Ben sandığa gidiyorum.
Yok bir tane kalkan.
Dur bir dakika. Ali envanteri koru yapma. Tamam mı? Bir kapat onu. Ben seni öldüreceğim ondan sonra.
Öldür abi, öldür abi. Abi yok ya. İzleyiciler şu anda görüyor. Yok. Yarım kalp vuruyorsun.
Bekle. Alacağım.
Sakın sandıktan bir şey alayım deme.
Ben hayır Selim'i öldü. Ay Deniz Selim'i öldürmek için aldım. O yüzden geri koyacağım.
Bakayım var mıymış?
Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Tamam. O zaman
Koy geri. Koydun mu geri?
yukarı, yukarı. Toprak sen kaldın. Almadım.
Toprak veya deniz aldı.
Denizde yoktu.
O zaman toprak aldı.
Dur bir dakika. Bekle Deniz. Düşündüğüm kişi mi?
Var. Arkadaşlar. Kim bana vuruyor?
Deniz sen beni öldür, ben de olmayacağım tamam. Ali üstünüze bakın, göktaşı yağacak.
Abi kim yaptı ya?
Hiç yağmadı.
Eğer siz gördüyseniz lütfen yorumlara belirtin.
Öleceğim. Bir tane yanlışlıkla öleceğim, ölmeyin. Tamam. Gitmeyeceğim oraya. Beni öldürmeyin. Bak. Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Acaba düşündüğüm kişi de mi?
Toprakta, net toprakta.
Bekle. Envanteri koruyu açıyorum. Oğlum ne vuruyorsun? Bir kalbim kaldı yarım. Dur öldüreceğim zaten burada. Hayır. Doğacaksın.
Toprakta. Kimdeymiş?
Kalkan çıktı mı bak şimdi. Toprak biz hilesiz oynayacağız. Bunları alamazsın. Gerçekten mi? Evet. Alamazdın.
Tamam, topraktaymış. İş çözüldü.
Hayır. Kalkan bende değil gördünüz. Biliyorum. Oğlum kalkan.
Yeni fikir. Toprakta değilmiş. Neyse, bende taşlar var.
Olsun. Sunucudaki bütün kişilere bakıyorum şu an. Yok.
Abi azıcık odun kaynağıyla idare et. Abi.
Biz seninle salona gidiyoruz. Bay bay. Deniz hileli oynasak. Ya Toprak hayır ya.
Yanlışlık.
Sen anca yaratıcı oynuyorsun. Yo ne alaka? Benim bildiğim 7 tane şeyim vardır. Hayatta kalmalı. Bekle. Ben bataklığa gidecektim. Bataklığa ben gitmiyorum.
Demir nerede? Demir kalkan yapacağım kendime.
Dedim ya gerek yok olsun. Hatta ben de Deniz seninle savanaya geleceğim.
Ben de geliyorum.
Tamam, savanayı gördün değil mi?
Hayır görmedim. Siz neredesiniz?
Ali beni öldürsene. Niye? Bekle, envanteri kapıyı açacağım.
Oh.
Kapalı mı diye kontrol edeceğim.
Kontrol et.
Tamam, kapalı mı?
Videonun bitişine son azıcık dakika.
Bekle bir. Ben bir odun kazıyorum. Son bir odun kaldı. Ve bitti.
Maalesef.
Öldü. Ben bataklığa gideceğim. Bataklıkta çünkü yağmacı kulesi var. Orada.
Abi neredesiniz siz? Üst kata mı çıkayım?
Oğlum ya.
Ali?
Bekle. Senin bir şey öldür ondan sonra. Senin bak. Bunlar var ya, bunlar ışınlanmak için. Anladın mı? Öyle bir şey.
Anladım.
Selim sen sınava girince, sınava girince yeniden sınava gideceksin.
Anlamadım.
Orada.
Abi kim beni öldürdü?
Orada Minecraft'ta bu blok çok iyi bir blok.
Kalkanım var, sessiz ol.
Selim alamazsın onu, bırak.
Neyi?
Bırak. Yasak.
Tamam. Bıraktım. Aga be, yakalandım.
Gel. Bekle, ben eşya alıyorum yanlışlıkla.
Ben de eşya alacağım.
Gel gel.
Neden? Eşya neden alıyorsun?
Alırım. Seni öldürmek için aldım onu. Sanki
Lan yapma. Allah Allah.
alma. Bırakacağım eşyayı. Tamam.
Eşya yok ki bende. Al bak.
Selim sen az önce elindeki çapanı yok dedin. Bu ne elimdeki?
Elindeki kılıç. Onu kendim yaptım.
Ben senin o redstone biliyorum. O neydi?
Bende başka bir şey yok.
Redstone kılıç neydi?
Bu kılıç mı?
Evet.
O kılıcı kendim yaptım.
Bu kırmızılı.
Bu kılıcı kendim yaptım.
Kırmızı kılıç. Onu kendim yaptım.
Hangisini?
Böyle kırmızılı bir tane çapa
Kırmızılı ne?
Redstone çapası. Evet.
Redstone çapası bende değil.
Ne olmuş çapaya? Çapa çapadır ne olmuş?
Abi ne yaptınız beni ya? Bakın oynamam. Kaydı kapatacağım. Merhaba arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Sadece